Yunan basını Kathimerini'de yayımlanan bir makalede küstah ve saldırgan ifadelere yer verildi. Emanuel Karagiannis tarafından kaleme alınan yazıda ekonomik kriz Erdoğan iktidarını sonlandırırsa harika olur, yoksa konvansiyonel savaşa hazırlanmalıyız ifadelerine yer verildi. Yunanistan'ın askeri doktrininin savunmadan saldırı felsefesine geçtiğini aktardı. Sadece eğitim için bile olsa uzun menzilli füzelere odaklanılmalı dedi ve ekledi. İşte Emanuel Karagiannis tarafından bugün kaleme alınan ve Yunan gazetesi Kathimerini'de yayımlanan küstah makalenin tam çevirisi. Yunanistan, askeri doktrininde bir değişikliğe yol açacağını umduğumuz geniş çaplı bir yeniden silahlanma programından geçiyor. Rafale savaş uçaklarının teslimatının yaklaşması, yakın zamanda yeni savaş gemilerinin satın alınması, İsrail hava savunma sistemlerinin edinilmesi ve Yunan özel kuvvetlerinin geliştirilmesi, güç dengesini Yunanistan lehine değiştirdi. Son teknoloji savunma teçhizatının edinilmesi, askeri gücün başarılı bir şekilde kullanılması için gerekli bir ön koşul, ancak tek şart bu değil. Başka bir şeye daha sahip olmak gerekiyor, uygun bir doktrin. Bunun tipik bir örneği, bin dokuz yüz yetmiş dört yazında Doğu Akdeniz'de yaşanan durumdur. Yunan hava ve deniz üstünlüğüne, Phantom F dörtler ve Alman denizaltılarına rağmen Atina, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni korumakta sefil bir şekilde başarısız oldu. Uygun bir doktrin ve yüksek moral olmadan, Yunan silahları tek başına Türk işgalini durduramadı. Kıbrıs'ın yaraları, çağdışı kalmış ve savunmacı Yunan askeri stratejisi algısını şekillendirdi. Yunan kuvvetlerinin artık her gün operasyonlar yaptığı bir noktadayız. Barıştan sert ve savaştan yumuşak bir düzeyde yürütülen Türk faaliyetlerinin gri bir bölgesi var. Yunan savaş uçaklarının sürekli taciz edilmesi, Yunan adalarının üzerinde gerçekleştirilen aralıksız uçuşlar, saldırgan istihbarat toplama operasyonları ve göçmenlerin silah olarak kullanılması. Bunların hepsi, konvansiyonel savaşa dönüşebilecek işlevsiz bir yeni normal için zemin hazırlıyor. Mevcut resmi belgelerde, Yunanistan'ın askeri doktrini, egemen olunan toprakların kaybını önlemek için savunmacı ve caydırıcı olarak tanımlanmaktadır. Ancak bu doktrin, günümüzün savaş alanlarında tanık olunan kapsamlı değişiklikleri tam olarak yansıtmaktadır. Yeni teknolojik uygulamalar, inisiyatifi elinde bulunduran taraftan yana. Yapay zeka ve robotların kullanımıyla birlikte silahlı insansız hava araçlarının SİHA kullanımı, bizi askeri işlerde bir devrim yapmaya itiyor. Askeri operasyonları yürütmenin, hıza, isabetli hedeflemeye ve esas olarak sürpriz unsuruna bağlı olduğu yeni bir çağın şafağındayız. Yeni ekipman, Yunan Silahlı Kuvvetlerine benzeri görülmemiş operasyonel yetenekler sağlayacak. Birkaç yıl içinde Ege ve Doğu Akdeniz'deki durum tamamen farklı olacak. Son teknoloji radar ve silah sistemleriyle donatılmış Yunan Hava Kuvvetleri uçakları Gökyüzüne hükmedecek. Olağanüstü hava savunma yeteneklerine sahip Yunan donanması fırkateynleri, elektronik harp yetenekleri ile ile düşman savaşçıları için uçuşa yasak bölgeler oluşturabilecek. Ayrıca, Yunan özel kuvvetleri ve Yunan ordusunun belirli birimleri, herhangi bir Yunan topraklarına hızla konuşlandırılabilecek. Askeri doktrinimiz statik ve değişmez kalamaz. Misilleme yoluyla caydırıcılığın benimsenmesi Yunanistan için doğru seçim. Eski hücum ve savunma kavramlarıyla kısıtlanmayacak yeni bir askeri felsefe gerekli. İdeal olarak, yeni doktrin, rakibin moralini tamamen bozmak için savunmasını ve stratejik, operasyonel ve taktik düzeyde inisiyatifinin ele geçirilmesini öne çıkaracak. Ele geçirilen bölgeyi özgürleştirmeye odaklanan eğitim senaryoları, savaşları nasıl kazanacağını bilen çok deneyimli bir rakibe yanlış mesaj gönderir. Kardak krizi hala bizi rahatsız ediyor. Silahlı kuvvetler, herhangi bir saldırı hareketini çok maliyetli hale getirecek şekilde hareket edebilmelidir. Pratikte ordu, eğitim düzeyinde bile olsa, uzun menzilli saldırılara daha fazla odaklanmalıdır. Türkiye şu anda ülkeyi siyasi istikrarsızlığa dönüşebilecek eşi görülmemiş bir mali krizden geçiyor. Doğudaki komşumuz seçimlerde demokrasi ve refaha doğru bir yol çizebilir, Yunanistan ile işbirliği isteyen barışçıl ve samimi bir ortak Türkiye'yi yönetirse harika olur. O zamana kadar en kötü durum senaryosu hala hazırlanmamız gereken bir şey. Bu yüzden yeniden silahlanma programına askeri doktrin değişikliği eşlik etmeli ki, bir daha kimsenin ülkemizi tehdit etmeye cüret etmesine izin verilmesin.